Herkese harika bir sabahtan merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzda sizlerle Wim Hof metodunu paylaşmak istiyorum. Hollandalı bir adam olan Wim Hof'un bulduğu bu iki aşamadan oluşan metotla birlikte hem bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirebiliyoruz hem de meditasyonlarımız sırasında zihnimizin daha sakin kalabilmesinin yolunu da açmış oluyoruz. Bugünkü videoda öncelikle teorik olarak bu iki aşamadan bahsettikten sonra aşamalardan bir tanesi olan nefes egzersizinin uygulamasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi her zaman olduğu gibi videoya devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Evet arkadaşlar, Wim Hof metodu az önce de bahsettiğim gibi iki aşamadan oluşuyor. Birinci aşama, özür dilerim, vücudumuzu daha fazla soğuğa maruz bırakmak. İkinci aşamada düzenli olarak her gün tekrar edeceğimiz bir nefes egzersizi. Vücudumuzu soğuğa maruz bırakmak tabii ki birazcık kulağa hoş gelmiyor. Hatta Wim Hof bunu buz banyosu ile yapıyor. Yani bildiğiniz küveti suyla doldurduktan sonra, hatta bazen varillerin içine su doldurduktan sonra içine yığınla buz döküyor ve ondan sonra o buzlu suyun içine girip içinde duruyor. Şimdi ben bunu size tavsiye etmiyorum tabii ki ama birçoğunuz muhtemelen soğuk duş almanın, soğuk suyla yıkanmanın vücut için aslında daha faydalı olduğunu duymuşsunuzdur. Ama belki de uygulamaya koymamışsınızdır hayatınızda. Belki de bazılarınız sıcak suyla duş aldıktan sonra duşun en son kısmında soğuk suyu açarak soğuk suyun altında biraz kalıp duşunuzu öyle tamamlıyorsunuzdur. Belki de bazılarınız benim de artık son 6-7 aydır yaptığım gibi sadece soğuk suyla duş alıyorsunuzdur. Soğuk suyla duş aldığımız zaman tabii ki vücudumuz daha fazla soğuğa maruz kaldığı için içindeki organları ısıtabilmek adına kan dolaşımımızda ciddi bir hızlanma oluyor. Ve bu hızlanma ile birlikte Vücudunuzda inanılmaz bir dinginlik hissine sahip oluyorsunuz. İşte bu dinginlik hissiyle birlikte meditasyona oturduğumuz zaman özellikle o yaptığınız meditasyonun çok daha derin bir meditasyon olduğunu göreceksiniz. Çünkü dinginlik, sakinlik, zihinde de dinginlik demek ve zihinde dinginlik ve sakinlik varsa o zaman her zaman meditasyonumuz daha etkili ve daha başarılı oluyor. Benim yaptığım şey her gün soğuk suyla yıkanmak. Bazen o kadar güzel geliyor ki akşam eve geldiğimde bir kere daha soğuk suyun altına giriyorum. Sadece o arkasından gelen dinginlik hissi için. Ama şunu söylemeliyim ki soğuk suyu açtığımız zaman, soğuk suyun altına girdiğimizde vücudumuzun ilk yaptığı tepki hemen nefesimiz sıkışıyor ve kendimizi küçültme ihtiyacı duyuyoruz. İşte burada yapacağımız uygulama çok önemli. Mümkün olduğu kadar derin nefes alıp vererek vücudumuzun postürünü bozmadan zihnimize bunun normal bir tecrübe olduğu sinyalini vermeye çalışmamız gerekiyor. Eğer bu şekilde yaparsak en verimli şekilde bu duştan faydalanmış oluruz. Duşun altına girdiğimiz zaman tabii ki o ilk anda ne kadar süredir yapıyorsanız yapın, soğuk suyun altına girdiğiniz anda bir an için insan kas katı kesilebiliyor. İşte o kas katılığı ortadan kaldırabilmek için, vücudun rahat kalabilmesi için derin nefeslerle kendimizi besleyerek, bol bol oksijeni içimize çekerek vücudumuzu rahatlatabiliriz. Ve o zaman daha keyifli bir deneyim haline geliyor soğuk duş almak. Bir de arkadaşlar şunu söylemeden geçemeyeceğim. Konfor alanı kavramı biliyorsunuz bütün kişisel gelişim konularında hep sıkça kullanılır. Neden kullanılır? Çünkü konfor alanından çıkmayan insan kendini geliştiremez. Yeni deneyimlere açık olmayan birisi daha çok olduğu yerde sayar genellikle. Bizim konfor alanından zaman zaman çıkmamız bizim hayatımıza yeni şeyler katmamıza fayda sağlayacak ve kendimizi her anlamda geliştirebilmemiz için bir olanak sağlayacak. İşte her sabah soğuk suyun altına girmek, kış yaz fark etmez, her sabah konfor alanının dışına çıkmak demek. Ne kadar soğuk duş almayı seviyorsanız sevin, ilk o soğuk suyun altına girdiğiniz anda inanın bana konforsuz. Dolayısıyla düzenli olarak konfor alanının dışına çıkmak aslında bizi başka olaylarda da, hayatımızın başka noktalarında da konfor alanının dışına çıkmak konusunda bir itici güç sağlıyor. Yani daha önce her gün düzenli olarak konfor alanının dışına çıktığımız için Hayatımızdaki başka noktalarda da konfor alanı dışına çıkmamız gerekiyorsa orada birazcık daha konforlu olabiliyoruz. Konfor alanının dışında birazcık daha konforlu olabilmek demek de kendimizi daha fazla geliştirebilmek demek. Kendimizi daha fazla geliştirebilmek için gerekli adımları atmaktan çekinmemek demek. Yeniliklere açık olmak demek. Eğer yeniliklere açık değilsek o zaman hayatı aynı yolda götüreceğiz demektir. Ama yeniliklere açılabiliyorsak hayatı bir yelpaze gibi düşünebiliriz. Gittikçe genişleyen bir tecrübe demek. Gelmişiz buraya bir kere. O zaman madem öyle, yani bir kere derken en azından bu beden içerisinde bir kere, diğer kısmı tam emin olmamakla birlikte belki defalarca geliyoruz. Belki de sadece bir kere geliyoruz. Bununla ilgili tabii ki benim de inandığım şeyler var. İnandığım teoriler var. Bunları da bir gün sizlerle başka bir videoda paylaşacağım ama bu kişi olarak bu dünyada bir tane hayata geldiysek o zaman hayatı şöyle yaşamaktansa genişleyerek yaşamak, genişleyen bir deneyimin içerisinde rol almak bana göre çok daha mantıklı. Hayatın tadını çıkarabilmek bence buradan geçiyor. Evet, birinci aşama vücudumuzu soğuğa maruz bırakmak. Tabii ki soğuğa maruz kaldıkça, vücudumuz soğuğa alıştıkça da ne oluyor? Bu sefer üşüme durumunda herhangi bir şekilde üşüme durumunun yaratabileceği olumsuz durumlara karşı birazcık daha kendimizi hazırlamış oluyoruz. Yani aslında bir nevi birazcık bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmiş oluyoruz. Soğuğa daha alışkın olduğumuz için üşütme riskimizi birazcık daha azaltmış oluyoruz. Sadece soğuk duş aldığımız için veya sadece Wim Hof metodunu uyguladığımız için hayatımız boyunca bir daha asla hasta olmayacağız diye bir kural tabii ki yok. Ama en azından ihtimalleri birazcık azaltabiliyoruz. Bana göre her zaman söylediğim bağışıklık sisteminin en kuvvetli şekilde çalışabilmesi için öncelikle enerjimizi yüksek tutmalıyız. Daha pozitif, olumlu duygular içerisinde, olumlu düşünceler, olumlu söylemler içerisinde bulunursak o zaman bağışıklık sistemimiz bence en kuvvetli şekilde çalışıyor. Ama bu bile hiçbir zaman hastalanmayacağımızın garantisi değil. Ama en azından ihtimalleri en aza indirebiliriz. Metodun ikinci aşaması basit bir nefes egzersizi. Basit bir nefes egzersizi derken aslında uygularken belki ilk başta size biraz zor gelebilir. Şimdi anlattığımda birazcık gözünüzü korkutabilir ama merak etmeyin, herhangi bir yan etkisi yoktur. Sadece bu egzersizi yaparken yapılan iki tane uyarı var. Birincisi, suyun içerisinde bu egzersizi yapmayın. Yani havuzda veya deniz içerisindeyken bu egzersizi yapmamanız. İkincisi de herhangi bir şekilde bir araç kullanırken bu egzersizi yapmayın. Az sonra ben uygulamayı yerde uzanarak göstereceğim size. En doğrusu, en rahatı, en konforlusu bu şekilde. En faydalısı da aynı zamanda bu şekilde. Çünkü yerde sırt üstü uzandığımız zaman Nefesi içimize çektiğimizde hemen ciğerlerin alt kısmına, diyafram zarına doğru ciğerleri esnetecek şekilde nefesi almak daha kolay olduğu için, yani daha doğru bir nefes alabilmek daha kolay olduğu için ve aynı zamanda çok sık nefes alıp verilen bir egzersiz, arka arkaya çok fazla nefes alıp verdiğimiz bir egzersiz. Dolayısıyla hafif vücudumuzda karıncalanma, hafif bir baş dönmesi yaratabilir. Dolayısıyla eğer yerde uzanıyorsak o zaman bundan dolayı herhangi bir sıkıntı yaşamanın da önüne geçmiş oluyoruz. Egzersiz şu şekilde arkadaşlar. 30 kere nefes alıp vereceğiz. Ama nefesi alıp verirken şöyle bir şey var. Nefesi alırken mümkün mertebe en fazla havayı içimize çekerek, yani birazcık şiddetli bir şekilde alacağız. Çekebildiğim kadar oksijeni bir anda vücuduma çekiyorum. İsterseniz burnunuza, isterseniz ağzınızla, tamamen size kalmış. Nereden bu nefesi aldığınız Wim Hof'a göre önemli değil. Neresi sizin için daha rahatsa oradan alın. Ben burundan almayı tercih ediyorum. Siz ağızdan almayı tercih edebilirsiniz. Hiç problem yok. Nefesi şiddetli bir şekilde alabildiğimiz kadar oksijeni içimize aldıktan sonra nefesi bırakıyoruz. Nefesi bırakırken nefesi serbest bırakıyoruz. Nefesi ittirmiyoruz. Nefesi şiddetle dışarı vermiyoruz. Şiddetle alıyoruz ama pasif bir şekilde bırakıyoruz. Yani bu şekilde arka arkaya 30 kere alıp veriyoruz. 30 kere alıp verdikten sonra, 30. nefesi verdikten sonra bir tane derin nefes alıp tamamen nefesi diye boşalttıktan sonra artık ciğerlerde hiç hava bırakmadıktan sonra duruyoruz. Nefes almadan ciğerleri boşaltmış bir vaziyette duruyoruz. Ne kadar? Çok ciddi bir şekilde nefes alma ihtiyacı doğana kadar. Şimdi burası çok önemli. Bu bazı insanlarda 40 saniye olabilir, 30 saniye olabilir, bazılarında 1 dakika olabilir, bazılarında 1,5 dakika, 2 dakika, hatta daha bile fazla olabilir. 30 tane nefesi alırken vücudu iyice oksijene boğduğumuz için vücut birazcık oksijene doymuş oluyor. Bu sebeple uzunca bir süre hiç nefes almadan durabiliyoruz. Ama normalde nefes almadan durmak deyince aklımıza ne geliyor? Nefesi alıp, nefesi tutup oksijen içimizdeyken nefesi tutuyoruz. Nefes almamak deyince genellikle yaptığımız şey o. Ama burada tam tersi, nefesi tamamen boşalttıktan sonra hiç oksijen bırakmadan ciğerlerde, olabildiğince tabii ki O şekilde bekliyoruz. İşte o süre içerisinde yaşadığınız dinginlik gerçekten muazzam bir duygu. 30. nefesi verdik. Derin bir nefes alıp tamamen boşalttık. Bekledik ve diyelim ki bir dakika sonra artık karşı koyamadığımız bir nefes alma isteğiyle karşılaştık. O zaman derin bir nefes alacağız. Ve 10 ila 15 saniye bu nefesi tuttuktan sonra nefesi bırakacağız. Ve arkasından bu döngüyü 2 kere daha tekrar edeceğiz. Yani 3 kere bu döngüyü tekrar ediyoruz. Dilerseniz 4 kere de yapabilirsiniz. Ama minimum en az 3 kere yapmamız gerekiyor. Burada söylemek istediğim ek bir şey daha. Nefesi bıraktık. Bir dakika ya da ne kadar duruyorsak durduk. Ondan sonra derin nefes aldıktan sonra 10-15 saniye tutarken, nefesi alırken sizden ricam nefesi sanki yukarıya taşıyormuş gibi, nefesle birlikte gelen enerjiyi yukarıya taşıyormuş gibi ve mümkünse üçüncü göz bölgesine taşıdığınızı hayal edin ve o nefesin enerjisini üçüncü göz bölgesinde epifiz bezinde tuttuğunuzu, oraya sıkıştırdığınızı hayal edin. Bu şekilde epifiz bezini de uyararak birazcık daha üçüncü gözü beslemiş olacağız. Üçüncü gözle ilgili çok sihirli şeylere girmek istemiyorum. Çok insan kafası oralara gittiği zaman olay bambaşka yerlere gidiyor. Ama epifiz bezi bizim için faydalı bir bez ve enerjiyi zaman zaman oraya taşıyabilirsek bunu meditasyonlarımızda da yapabiliriz. O zaman üçüncü gözü beslemiş oluyoruz. Onun daha aktif kalabilmesini sağlamış oluyoruz. Bu da bizim hayatı algılamamızla ilgili, bilinç seviyemizi yükseltebilmemizle ilgili bize her zaman yardımcı oluyor. İşte nefes egzersizi böyle arkadaşlar. 30 tane şiddetli nefes alıp normal bir şekilde bıraktıktan sonra derin bir nefes alıp tamamen boşaltıyoruz ciğerleri ve olabildiğince boş ciğerlerle bekliyoruz. 1 dakika, 1,5 dakika, 40 saniye hiç önemli değil. Ondan sonra iyice nefes alma isteğine sahip olduğumuz zaman derin bir nefes alıyoruz. Nefesin enerjisini üçüncü göze doğru taşıdıktan sonra 10 ila 15 saniye onu orada tutuyoruz ve ondan sonra nefesi bırakıyoruz ve bunu en az 3 kere tekrarlıyoruz. Şimdi yapacağımız uygulamada ben bu döngüyü sizlere bir kere göstereceğim. Çünkü 3 kere gösterip bunu beni Yaparken beni bunu yaparken özür dilerim izlemenizden daha önemlisi bir kere nasıl yapıldığını görmek ve devamında sizin bunu kendi kendinize denemek. Lütfen bu egzersizin sadece nasıl yapıldığını hatırlamak için veya öğrenmek, görmek için videonun bu kısmını izleyin. Yapacağınız zaman benimle beraber değil, kendi nefes hızınızda, kendi temponuzda bu egzersizi yapmaya çalışın arkadaşlar. Şimdi o zaman hep birlikte ne yapalım? Mindere doğru geçelim. Minderde görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi mindere geldik, uygulamaya başlayacağız ama şu anda fark ettim ki videonun az önceki kısmında nefes egzersizi kısmının bağışıklık sistemi üzerindeki etkisini sizlere aktarmayı unutmuşum. Çünkü burası bence gerçekten çok önemli. Wim Hof'un dediğine göre vücudumuzu bu nefes egzersizi sırasında nefessiz bıraktığımız dönemde vücuda oksijen girişi olmadığı için beynin ilkel beyin kısmı harekete geçiyor. Çünkü hayatı tehdit eden bir durum algılıyor. Vücuda oksijen girmiyor. Vücuda oksijen girmesi lazım ki vücut beslensin. Ama vücuda oksijen girmeyince ilkel beyin harekete geçiyor ve diyor ki burada enteresan bir durum var. Burada hayatı tehdit edici bir durum var ve hemen ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Bu şekilde ilkel beyin aktive olduğu için daha aktif halde tutabiliyorsak ilkel beyni, o zaman vücudumuzu tehdit eden unsurlar vücudumuza girdiğinde ilkel beyin daha aktif bir şekilde çalıştığı için onları daha erken ve daha kolay bir şekilde tespit edebiliyor. Zamanında tespit edebilirse vücuda giren yabancı unsurları, daha doğrusu sağlığımızı, hayatımızı tehdit edici unsurları daha kolay ortadan kaldırabiliyor. Onlarla daha kolay başa çıkabiliyor. İşte metotta anlatılan bağışıklık sistemine olan katkısı bu. Bunu da aktardığıma göre artık egzersiz kısmına geçebiliriz.
Evet arkadaşlar, sırt üstü yattık. Ellerimizi mümkünse karnımızın üstüne koyuyoruz ki havanın karnımıza doğru dolduğuna emin olalım. Yani akciğerlerimizin aşağı kısmına. Aşağı kısmına doldurdukça aşağıdaki kapasite doluyor tabii ki, bittikçe akciğerlerin üst kısmına doğru havanın çıkmasına da izin verelim. Yani nefesi aşağıya sıkıştırmıyoruz. Herhangi bir zorlama yok. Sadece önce ciğerlerimizin alt kısmını dolduruyoruz. Devamında da doğal bir şekilde üst kısmında dolmasına izin veriyoruz. Şimdi egzersize başlıyorum.
Evet arkadaşlar, egzersizimizin bir döngüsü bu şekilde. 30 kere nefesi şiddetli bir şekilde aldık. Yavaşça nefesin çıkmasına izin verdik. Devamında 30. nefesi verdikten sonra derin bir nefes alıp havayı iyice boşalttık ve ondan sonra havasız bir şekilde öylece yattık. O süre içerisinde vücudumuzu sıkmıyoruz, olabildiğince serbest bırakmaya çalışıyoruz. Unutmayalım, bu kesinlikle bir yarış değil. Kendinizle veya başkasıyla ne kadar havasız kalabildiğinizin yarışına lütfen girmemeye çalışın.
Burada önemli olan şey kendimiz için iyi bir şey yapıyor olmak. Şunu da göreceksiniz. Eğer 3 kere veya 4 kere arka arkaya yaparsanız, diyelim ki birinci denemede 40 saniye durabildiniz. İkinci denemede bu 50 saniye, üçüncüsünde 1 dakika, 5'er 10'ar saniye, belki 15'er saniyelik artışlar da gidecektir. Düzenli olarak yaptığınız zaman tabii ki bu süre mutlaka daha da uzayacaktır. Ama sürenin uzunluğundan çok bunu düzenli olarak yapıp kendinize, bağışıklık sisteminize bir katkı yapmak bence her şeyden önemli. Bugün beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Değerli vaktiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım bu metodu uygularsınız. Ben çok faydasını görüyorum. Nefes egzersizi her gün yapmak zor geliyorsa, vakit bulamıyorsanız en azından soğuk duşu denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Sağlığınız, enerjiniz, huzurunuz ve mutluluğunuz bol olsun. Tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.